Bayburt'un merkez ilçe sınırlarında yer alan ve milyonlarca yıllık fosillerin bulunduğu Kızıltepe Uluçayır Fosil iki Doğal Sit Alanı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla kesin korunacak hassas alan listesine alındı. Milyonlarca yıl önce yaşayan deniz canlılarının fosillerinin bulunduğu alanda uzmanlar tarafından inceleme ve araştırmalar yapılacağı öğrenildi. Alandaki ammonit fosillerinin Jura dönemine ait yüz elli iki yüz milyon yıllık olduğu değerlendiriliyor. Bölgede çiftçilik yapan Hasan Kara, sit alanının incelenmesini istiyoruz dedi.
Biz burada çocukluğumuzdan beri burada yaşıyoruz. Ben bu köylüyüm. Geliyorduk bu dereye sürekli, ne olduğunu bilmediğimiz için bakıyorduk, geziyorduk çocuk olarak. Burada fosiller buluyorduk. Az önce de arkadaşlara gösterdik. Buranın incelenmesini, detaylı bir şekilde incelenmesini istiyoruz.
Senin yıldız dediğin şu değil mi abi?
Hı hı.